Evet, konuştur bakayım. Bekliyorum.
Kurtarayım mı lan seni? Ha? Şişt. Ekrem nerede saklanıyor?
Konuşursam öldürürler abi.
Oğlum konuşmazsan yine öldürürler. Ha? Hiç düşünmedin mi?
Mahallede ailem var abi. Onları da yaşatmazlar.
Bak, Ekrem'in mahallede olduğunu biliyoruz. Nerede?
Bize onu söylemezler ki abi. Ekrem sürekli yer değiştirir. Bakın geldiğinden beri kızını bile görmedi. O bile bilmez nerede olduğunu. Bir tek sağ kolu var yeğen. O bilir. Bir de onun yanındaki birkaç fedaisi.
Abi, nasılsın?
İyidir gülüm. Düğüne az kaldı. Heyecan var mı bakalım?
Çok heyecanlıyım babamı göreceğim için. Onu çok özledim.
O da seni özledi. Hadi gel bakalım.
Bu Fişek Ekrem mahallede evlerden evlere, dükkanlardan dükkanlara geçişler yaptırdı. Bir baskın olduğunda adamlar yukarıda çatışırken o da oralardan kaçsın diye.
Baba! Niye mahalleye geldin? Yurt dışına kaçacak demişlerdi.
Kızımın düğününü yapmadan ne gitmesi? Telli duvaklı düğününü yapacağım ondan sonra.
Babacığım bulurlar seni.
Babayla iş konuşma huyları yeni mi çıktı? Geçen iki polis gelmiş mahalleye. Biri seni alacakmış. Niye söylemedin?
Biz hallettik onu amca. Senin canını sıkmasın diye.
Neyi hallettiniz lan? Girmişler de çıkmışlar da. Kopartamadınız mı kafalarını?
Boşluğumuza geldi. Ama önlemimizi aldık. Bir daha cesaret edemezler.
Bir bu kadar daha silah isteyin. Bir daha cesaret eden olursa kafasını kopartıp emniyetin önüne atarım.
Amca, silahların parasını soruyorlar.
Bizim parayı ellemeyin. Bugün postane soygunundan gelen parayla halledin.
O zaman öğlen çıkartıyorum çocukları.
Tamam, çıkart yeğen. Ha bir de paranın bir çuvalını ayırın. Kızıma çeyiz alacağım.
Peki biz bu Ekrem'in kızının düğününe nasıl gireriz?
Bilmiyorum abi, bize söylemiyorlar, saklı tutuyorlar orayı.
Sen şimdi bir şey bilmiyorsun yani. Oğlum ailen falan dedim biraz önce. Bir şey bilmiyorsan nasıl yaşayacak ailen?
Ya bak. Şimdi çok doğru bir yerden tuttu.
Ha? Konuşmak için 10 saniyem var.
Abi, ben bilmiyorum bir şey.
5, 2.
Öldürürler abi, öldürürler beni. Bitti.
Ya. Ha, Allah'tan ben buradayım var ya. Yoksa bu senin kemiklerini kırardı bak.
Sen çıksana bir dışarı.
Çık çık. Yo, Barca hiç gerek yok. Volkan!
Emredin komiserim.
Oğlum lan ne yapıyorsun sen burada hala? Ağız alışkanlığı. Çık, çık, çık! Ahlaksız herif. Asiye!
Buyurun komiserim.
Aldınız mı arkadaşın ifadesini?
Evet, söylediğiniz şekilde yazdık komiserim.
Güzel, oku bakayım.
Ekrem Kuzgun mahallemizin kanını emen bir mafya bozuntusudur. Kızını evlendirdikten sonra kaçıp gidecektir. Ekrem'e ulaşabileceğiniz isimler şunlardır. Yeğen olarak geçen erkek kardeşinin oğlu Cengiz.
Hayır ya, hayır, ben böyle bir şey söylemedim ki.
Tam da resmi ifade değil ki. Nereden bilecek adamlar? Ha? O yüzden biz bu ifadeyi alacağız, mahalleye sızdıracağız. Sonra seni alacağız, taksiye bindireceğiz. Elin kolun kelepçeli olacak taksiye. Mahallenin ortasına bırakacağız. O yüzden bakalım Ekrem seni öldürecek mi, öldürmeyecek mi? Asiye, taksimiz hazır mı?
Hazır.
Harika, alın.
Hayır, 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 hayır.
Bak bak bak.
Hayır, hayır.
Çok sevdi lan bu. Bırakın, bırakın.
Tamam, tamam, tamam konuşacağım.
Şşş. Bırakın lan kalsın. Kal sen lan.
Tamam, konuşacağım, tamam.
Gel. Gel bakayım gel.
Konuşacağım abi, konuşacağım. Konuşacağım abi. Bugün soygun yapacaklar. Soygun yapacaklar. Bugün oradan gelen parayla da hep silah alacak, herkese dağıtacak, mahalleliyi donatacak Ekrem.
Nereye yapacaklar?
Postaneyi soyacaklar abi, öğlen gibi.
Kaç kişi?
Mahalleden bir şoför var. 3 tane silahlı adam var. Bir de dışarıdan bir kasacı tuttular.
Kasacı kim?
Benim kayınbiraderin arkadaşı.
Nerede buluşacaklar kasacıyla?
Postanenin arkasındaki pasajın önünde buluşacaklar.
Hı. Tamam, sen kayınbiraderi arıyorsun. Kasacı gelmiyor. Onun yerine ben gideceğim. Adamlarla birlikte ben içeri giriyorum.
İyi de abi fark ederlerse kafana sıkarlar.
Allah Allah. Sen beni çok mu sevdin ya? Sana ne lan?
Şoför dışarıdan mı bekliyor olacak?
Evet abi.
Bize müsaade.
Ya beni de alın ya. Ben de polisim.
Ne yapıyorsun lan?
Bu ne ya? Vallahi biliyor musun ya? Cidden artık arabayı sen kullan. Zaten tam senin araban. Pis, külüstür.
Oğlum zaten çöktün lan arabaya, çöktün yani. Kendimizi Yunuslarla, Şahinlerle taşıtıyoruz artık.
Yani tamam ya, ağlama. 3 gün sende, 4 gün bende.
Niye sen de dört beyefendi?
Kaan'ı gezdireceğim.
Mantıklı lan. Oğlum zaten düştüğümüz hallere bak ya. Hayret bir şey ya.
Bir yıl ya, bir yıl. Hemen geçer. Zaten bir noktadan sonra işleri bölüşürüz. Sen benimkine gelmezsin, ben seninkine gelmem.
Aynen. Görmeyiz birbirimizi, iyi olur.
Ya bir istifa etmeyi düşünüyordum ama sonra düşündüm ayrılık hiç bana göre değil. Yani işimden de ayrılsam var ya direkt depresyon.
Sen gidiyiz yine.
Oğlum seni de düşündüm, tamam mı? Yani şimdi ben ayrılsam seni net kovarlar. Sen ne yapacaksın? En fazla işportacı olursun. Yani babana yazık.
Ah canım benim. Düşünceli kardeşim benim.
Merhamet işte. Ya senin gibi dangoz gibi değiliz.
Ne?
Maalesef senin gibi dangoz değiliz diyorum.
Ulan benim gibi bir şey olsan da keşke dangoz olsan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.